Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Yine ben Deniz. Yani denizlerin kurdu. Mercanların dostu, balonların düşmanı. Yine bir büyük balık yakalama mücadelesiyle karşınızdayım. Umarım bu sefer sizlere mahcup olmam. Yolculuğumuz çoktan başladı ve akşam karanlığına kadar devam etti. Tabii ki bugün yalnız değilim. İşte bu da bugün için hazırlamış olduğum yemler. Umarım başarılı olurum. Evet, misafirlerimle beraber ufak ufak mercanlarla başladık. Görüyorsunuz değil mi? Rus misafirlerimin yüzündeki mutluluğu. Ha, bu arada beni de profesyonel balıkçı sanıyorlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Evet, sırayla bir o bir ben bir o derken mercanları yakalamaya başladık. Evet, şimdi sıra bu arkadaşta. Bu arkadaş da mercan çekiyor. Sen diyorsunuz ya. Evet, işte bu da benim mercanım arkadaşlar. He, bu arada biraz sonra arkadaşın bakışlara bakın. Evet, bakışlarını görüyorsunuz. Yeter artık. Hep mercan mı alacağız der gibi bakıyor. Adam haklı. Ama bilmiyor ki bunu bulamayanlar da var. Neyse, ben çaktırmıyorum tabii bu arada. İşte bu da yanımda getirmiş olduğum canlı yengeç. Arkadaşlar bu yengeci gördükten sonra benim gerçekten profesyonel bir balıkçı olduğumu sandılar. <laughs> Öyle sanmaya devam ettiler. Tabii bu arada ufaktan yer değiştirmeye başlıyorum. Çünkü arkadaşların bakışları gayet güzel değişmeye başladı. Ben mesaj anladım. O kadar yer gitmişim ki bir ara uyuyakaldım, görüyorsunuz. Burada sızmışım. Arkadaşlar beni uyandırdılar. İşte burası da Alanya'nın bilmem hangi noktası. Emin olun arkadaşlar, büyük balık yakalarsam bu koordinatı sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar beni bu arada uyandırdılar. Yine ufaktan mercan yakalamaya devam ettik. İşte mercan gelmeye başladı. Yani hep mercan, ne yapalım? Üzülmüyoruz tabii ama arkadaşlar yavaş yavaş biraz su vermeye başladılar. Çünkü arkadaşların hayalindeki işte balık bu. Şu anda arkadaşların düşüncelerini okuyabiliyorum. Görüyorsunuz artık. O kadar profesyonel oldum ki yanımdaki misafirlerin düşüncelerini bile okuyorum. Arkadaşlar sanıyorlar ki böyle bir balığı biraz sonra hep beraber güç birliği yaparak yakalayacağız. Tabii hayaller çok güzel. Ben de böyle bir balık istiyorum. Bilmiyorlar ki arkadaşlar. Böyle balığı ben yakalasam babamı tanımam. Hiçbirine selam vermem. Neyse ki çaktırmayın arkadaşlar. Neyse, onlar böyle hayal kurmaya devam etsinler. Ha, bu arada balık gerçekten güzel. Umarım böyle bir balık yakalayabilirim. Hem kendimi hem onları size karşı mahcup etmemiş olurum. Temennim bu yönde ama size biraz sonra güzel bir sürprizle karşılaştıracağım. İşte benim yakalamış olduğum büyük balığı biraz sonra göreceksiniz. Sakın şaşırmayın arkadaşlar. Hazır olun, geliyor. İşte benim büyük balığım. Evet evet, şaşırmadınız. Ben de şaşırmadım. Alanya'nın en büyüklerinden biri daha diyebilirim. Balon balığı. O kadar sinirlendim ki Yanımdaki arkadaşlar bana biraz güler gibi oldu. İyice moralim bozuldu. Bu balon balığının ağzının karga burunla sırtını da bıçakladım. Tabii ki şiddete hayır. Her zaman söylediğim gibi şiddete hayır. Ama bu balık beni bayağı sinirlendirdi. İbret alem olsun diye bir daha benim oltama gelmesinler diğerleri diye. Bunu bu hale getirdim. Neyse ki ben balık sever bir insan olduğum için buna böyle ufak bir ceza verdim. Misafirlerimiz de artık iyice yoruldu arkadaşlar bu arada. Neyse diyor bari mercanlarımız bize yeter dediler ve dönmeye karar verdiler. Zaten sabah çoktan sabah olmuştu. Yavaş yavaş kıyıya döndük arkadaşlar. Bugünlük balık durumda böyle geçti. Yine balık yakalayamadım. Ha yakaladım, mercan yakaladım. Mutsuz muyum? Mutluyum. Ama bir sonraki videoda umarım büyük balık yakalayıp sizlerle paylaşabilirim. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın.